Başaklar. Başak çok var arkadaşlar. Hadi Başakları anlatıyorum. Hadi anlatıyorum Başaklarım. Bakalım bir aylık sürede sizleri Başaklar ne bekliyor? Aşk, para, sağlık. Randevusu olan herkesle konuşacağım arkadaşlar. Konuşmamazlık yapmayacağım. Her defa tekrar tekrar ediyorum. Belki yayını görmemiş diyorum. Yazsınlar. Gün almayan arkadaşlar gün oluştursun. Yeni gelen arkadaşlar da randevu oluşturarak iletişime geçsinler. Başakların kader ve nasibinde bir aylık sürede ne bekliyor? Evliliğine, ondan sonra para durumuna, sevgi durumlarına bakıyoruz. Aklınızdaki biri varsa ona odaklanmanızı isteyeceğim. Bakalım aklınızdaki kişi size gelecek mi? Ve bu bir aylık sürede burçları neler bekliyor niyetiyle Başakları anlatmak istiyorum. Başaklar. Her şeyi neden boşa atmaya, çekip gitmeye, tenha kalmaya meyil ediyorsun? Böyle bir enerji algılıyorum senden. Sessizlik arayışındasın. Yüzün gülen Başak ama içinde kan ağlayan bir durum görüyorum. Aslında seni zayıf gören, seni ezmeye çalışan insanlar içinde bir aslanın olduğunu fark etmiyorlar. Ve onlar onu fark ettiğinde geç kalacak. Başları musibetten eksik olmayacak. Çünkü seni bir zamanlar hor gören insanları içinde yara ettiğini görüyorum Başak. Takma, çok fazla takıntı görüyorum. Takıntılı durum olan Başakların bu aylık psikoloji durumlarında Demesi zor ama mecburum. Çünkü şu an Başakların enerji alanı bana psikoloji sıkıntılı geliyor. Yani üzüntülü geliyor da takıyor kafasına, her şeyi takacağını görüyorum. Bunu ben söyledimse sen fark etmiyorsun, onun üstesinden gel. Eğer sen onun üstesinden gelmezsen bakacaksın ki gitgide her şey zorlanıyor. Sevdiğin birisi veya ailenden birisi sana bir şey ak diyor, sen kara algılıyorsun. Anlatabildim mi? Bir kitapların enerjisini okuyalım. Hadi kitaplardan enerji alarak devam edelim. Başakların kader ve nasibine bir aylık süreçte Lisan-ı Hüddamike, kitaplarımın kralı olan Hüddamlarla konuşma. Yeni gelen arkadaşlarım belki de haberi yok. Hüddam dilini öğrenme ve bilme kitabıyla açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi diyor ki Başak fazlasıyla kendini birine kaptıracak. Bu dostluk da olabilir, aşk veya ilişki de olabilir. Birisine çok içten güvenecek. Bu yüzden de güven hissini her zaman yaralayan başakları karşıda ne bekliyor dediğim zaman maddi yükselişe doğru meyil etmeyi gözlüyor. Dedikodu sende eksik olmuyor. Senin arkanca konuşmalar bir eksilmiyor. Yuvana çomak uzatıp o yuvanı bozmak isteyenleri görüyorum Başak. Sen o yuvada bir aylık süreçte sancılı ilişkini devam ettireceksin. Şu an ayrılıp kopma yok ama yaşadığın olaylar seni yerden yere vurabilir, kendini toparlaman lazım. Birileri senin aklını kaybedesin, düşüncelerinle çakışasın. Yani düşüncelerinin bir dediğin bir dediğin tutmaması için uğraşıyor ya, bu senin hayatında narsist birinin olmasına işaret veriyor. Birisi sanki senin hayatında seni narsistçesine yormuş. Böyle insanlar vampir gibi kan emer ve o insanın hayatına yükseliş yerine çöküş getirir.
Başak'ın parasal durumlarında çalışkanlık gördüm şu an. Çalışacak ama dikkat et. Rüyada musallata maruz kalabilirsin. Rüyaların karışıksa, rahatsızsansa doktor veya hoca tedavisi al. Çünkü şu an rüya yoluyla sana saldırı olduğunu görüyorum. Biz rüyada savunmasızız arkadaşlar. Biz eğer benden gelen korumanız varsa gece gündüz üstünüze, bedeninize yakın tutun. Cüzdandaymış, çantadaymış yapmayın. Çünkü bedeninize yakın olan enerji, ben size vermişim şarj kablosunu, siz onu takmamışsınız telefona. O size nasıl şarj verecek? Bedeninize dokundurduğunuz zaman o size destek olacak. O sizin enerjinizi yükseltecek. O size yardımcı olacak. Tamam mı? Herkese sesleniyorum. Koruması olan herkes bu önümüzdeki aylarda korumasını yakın tutsun. Metafizik saldırıların dünya üzerinde ister bu hastalık olsun, ister ekonomi olsun, ister ilişki durumları olsun, ister psikoloji durumları olsun fark etmez. Kötüye giden anlarımızın sayı artabilir. Bu yüzden koruma bedene yakın oldukta onu maksimum ani ölüm, ani kaza, ani yanlış anlaşılmalardan koruyacak. Yok, cebinde taşıyan arkadaşlar cebinden kaybedecek. Kaybetmiş arkadaşlara sesleniyorum. Ben sizi özene özene o korumanı göndermişim. Benim borcum yok ki dakika başı siz kaybedersiniz ben yapayım. Korumalarınıza sorumluluk taşıyın. Korumalarınız kaybolduğu zaman yenileyin. Onlar sizi bir ilahi güç tarafından koruyan enerjidir. Onun üzerinden para niyetine girip, koruması olanlara sesleniyorum, para akınını çekebilirsiniz. Aşk ilişkilerinizi düzeltebilirsiniz. Ben size vermişim şarj kablosu. Siz o kablonu kaybettikte ben ne yapacağım? Evin içinde kablonu kaybediyorsun. Gidip dükkana diyor musun? Hadi ben kablonu kaybettim, birini de ver. Ne diyor sana? Diyor al. O yüzden son aylar insanlarda bunu fark ediyorum ki korumalar sık sık kayboluyor. Kaybetmeyin arkadaşlar. Lütfen kaybetmeyin. Ben onu size yaparken severek, hakkıyla yapmışım, inanarak yapmışım. Aslanlar, Aslan burcunda önümüzdeki bu bir ay süresinde bakalım neler bekliyor. Aslan maddi ve manevi yükselecek mi? Güçlenecek mi? Para problemleri çözülecek mi? Lisan-ı Hüddamike kitabını elime koyarak niyet ediyorum. Kimde bu kitap varsa kalbinde enerjisini yükseltip onu daha çok metafizik konulardan koruyup yardım etmesini Allah'tan isteyeceksiniz. Bu kitaplar benim elime dokunarak size geliyor. Asistan bunu paketlemiyor. Ben içine korumasını koyup gönderiyorum. Ve burada ilimin kimsenin vermediği hüddamlarla konuşma dili vardır. Hiçbir kitapta, hiçbir internette, hiçbir yerde bulamazsınız. Kitap elde edenler bu kitabın ne kadar güçlü olduğunu biliyor. En güçlü kitaplarımdan olan 20 kitabımın içinde şu an en güçlüsü olan Lisan-ı Hüddamike'ni aslanlar için açıyorum. Aslan Burcu, dikkat et, saat 12 ve 17 rakamlarını bana gösterdi. Ve o saatlerde enerji portalında astralda geçiş yaranan an olacak sizin için. Duaya oturun. Eğer dua etmeye yeriniz zamanınız yoksa niyete girin. Çünkü Aslan Burcu önümüzdeki ay sevdikleri tarafından destek, sevmedikleri taraftan saldırıya uğrayacak. Ve burada hamilelik yaşayan aslanlar dikkat etsin. Doktor gözetimsiz kalmasın, sinir ve stres olmasın. Çünkü hamilelikte bir sıkıntı baş verebilir. Olacağını %100 söylemiyorum. Ben sadece tavsiye ediyorum. Ben sadece öngörü yapıyorum kendinizi korumanız için. Ayaklarınızda, bacaklarınızda ağırlık hissettiğiniz zaman size çok büyük bir nazarın geldiğini bileceksiniz. Nazar enerjilerini arınmalarla bakarak, sadece arınmalara bakarak temizleyebilirsiniz. Eşyalarınıza aslanlar dikkat edin. Bu ay sizin eşyalarınızı çalabilirler. Bunu büyü amaçlı da yaparlar, bunu herhangi bir sizi üzmeye amaçlı da yaparlar veya malınıza, mülkünüze göz dikerler. Aslana pozitif gelebilecek ne var?
Onu ruhsal alem koruyacak. Enerjisi çok yükselip zorlukların üstesinden gelecek. Kandırmak isteyen, yalan konuşmak isteyen birilerini görüyorum. Bunlar 2 kişiden 3 kişi gibi bir şeydi. Bunları tespit etmek senin aklının, IQ'nun yükselişe kafanı çalıştırarak bulabilirsin. Büyücülerden uzak kalacaksın. Büyüdür, işte bu gibi şeylerdir. İster negatif, şeytani herhangi bir insanlardan uzak kal. Değerli aslanlar, ister bu falcı olsun, ister herhangi bir büyü tarzı çalışan insanlar var. Onlar sanki böyle nasıl diyeyim, seninle yüzleşip sana destek olacağım mı deyip, sana yardım edeceğim mi deyip birisi bir söz vereceğini görüyorum. Aslanlar biraz bu ay büyücülere meyledebilir. Tamam mı? Şeytanın şerrinden sana sığınıyorum diyerek uzak kalman lazım. Çünkü kendi elinle birine büyü yaptırabilirsin ve bunun da vebali çok ağırdır. Aileden gelen enerjisi yüksek, öngörüsü olan birilerini hissediyorum. Senin kendinin de hislerin yükseliyor. İş anlaşmaları başarılıyla olacağını görüyorum. Buna hiçbir nazar, negatif enerjiler zarar veremez. Aslanlar her ne işi eline alırsa başarıyla sonlanacaktır. Uyku sorunların düzelecek bu ay. Bak, uyku sorunlarının olduğunu söylüyor kitap ve bu ay kendi kendiliğinden rutine düşecek. Mayer isminin ışık görevlileri bana gel, uyku düzenimi düzelt dersen bu bile sana fayda olacak. Doğru insanı hayatında tutman için ona olduğu gibi bakacaksın. Pembe gözlüklerle bakmayacaksın. Her dediğine kanmayacaksın ve onun iç dünyasını görmeye çalışacaksın. Senin maddiyatının full şekilde yüksek olduğunu görüyorum ve bunun için de sana fazlasıyla ilişki teklifleri olacak. İstersen evli ol, ister bekar ol. Sanki birileri seninle ilişki bağı paran için kurmak için isteyecek. Bunlar ağaç köpekler ve bunlar eğer seni ele geçirseler büyüye maruz kalırsın ve ondan sonra kendini kaybedebilirsin ve o elinde olan paran, pulun iflasa doğru gidebilir. Tamam mı? Yani aslan, eğer şu an parasal durumun yüksekse dikkat et ilişkide seni kandırmacalardan, sana seviyorum diyenlerden, sensiz yapamıyorum diyenlerden. Yok eğer maddiyatın düşük durumdaysa maddiyatında başarı görüyorum. Çalışacaksın, çok çalışkansın. Bu ay full çalışmak geliyor sana.
Derslerin olsun veya herhangi bir eğitim olsun, bu konularda da başarı. Dikkatinin dağınık olmasına rağmen dikkatini toparlayacağını ve odaklanacağını görüyorum. Ellerinde uyuşma varsa bedeninde magnezyumun düştüğünü hissediyorum. Ayaklarında karıncalanma, uyuşma, bu gibi şeyler artık kan değerlerine baktıracağını tavsiye ediyorum. Bazen uyku modunda olabilirsin. Çok fazlasıyla yorulup uyumak istersin. Eğer bu durum varsa demek ki yorulmuş beden resetlenmek, yenilenmek istiyor. Bunun için de tabii ki ya metafizik destek ya doktor desteğiyle bu durumu çözmen lazım. Eğer bedeninizde herhangi bir hastalık, sıkıntı varsa arkadaşlar, oturup beklemeyin kendisi düzelsin. Böyle bir dünya yok. Bak size diyorum. Bunun üstesinden gelme için desteği alın. Benim kendim bile bakıyorum ki çok fazlasıyla yorulmuşum, enerji düşüklüğü yaşıyorum. Muhakkak ya doktor ya metafizik desteğiyle kendimi kurtarmaya çalışıyorum. Ayakta kalmak lazım. Dişin ağrıdıysa doktora, başın ağrıdıysa eczaneye, ruhunda sıkıntı varsa hocaya gideceksin. Gitmezsen, hakiki şifacını bulmazsan eziyet çekeceksin. Akışına bırakmayacaksın. Bana gelmek isteyen yüzlerle insanın böyle mesajını alıyorum. Hocam sana ulaşamadım. Hocam seninle görüşmeyi istiyorum, bir türlü olmuyor diyenlerin dikkatine. Saçınızdan bir tel de olsa koparıp yakmanızı isteyeceğim. Ben de bunu şimdi yapıyorum. Niye? Çünkü hissediyorum ki çok insan benimle konuşmak istiyor ama kara kuvveler hep ona engel oluyor. Ben de niyet ediyorum. Kim bana sevgiyle geliyorsa Allah'ım şifasını benden eylesin. Size bolca ritüel ve arınmaları paylaşarak kendinize ev şartlarında destek olmanızı öneriyorum. Katiyen, katiyen beni taklit edenlere yapışıp kalmayacaksınız. Benim masam olsun, benim takılarım olsun, benim konuşma tarzım olsun. Ay, o kadar görüyorum ki bu normal. Taklitler aslında yaşatır da ama geri zekalılar bilmiyor ki ben ömrümü koydum bu işe. Ne kadar taklit etseler de ben olamazlar. İnsanlar Mayer'in sevgisiyle güveniyor. O kadar parayı, pulu, hediyeni, aynı hediyeler verildi bu hayatta bana. Bir bilseniz hiçbir hoca çıkıp diyemez ki bana böyle bu kadar verildi bu devirde. Çünkü kimse rızkını kimseyle paylaşmaz. Saçımı yakıyorum ve niyet ediyorum. Şu an beni izleyen kim varsa yolunda baktığında engel neyse onun kalkmasını niyet ediyorum tez zamanda. Eğer benimle konuşmak isteyip seans almakta zorlanıyorsa saçını yakacak. Ben de onlar için saçımı yakıyorum. Ve üstümüzdeki ağırlığı, saçımıza toplanan Negatif enerjilerle yok etmeye çalışıyorum. Yok olsun. Allah'ım büyü yapanlara lanet eylesin. Yolumuza taş koyanlara, benim sizlere olan sevgime engel olmak isteyenlere Allah'ım bildiği gibi yapsın. En güçlü güç Allah'tadır. Ondan büyük güç olamaz. Sen ne kadar istesen de yapamazsın. Saçımı bile kestim bıçakla. Ve şu an şaman bıçağımla niyet ettim. Görüyorsunuz. Kurtbaşı. Ve bu Özlem Hanım'a teşekkür ederim kuzum. Unutmamışım. Her kullandıkta sana dua ediyorum. Güzel bir hediyedir ve niyet ediyorum. Niyet ediyorum. Kim bana sevgiyle bakıyorsa Allah'ım bu sevgini bire bin katlasın. Hayatına güzellikler gelsin, başarılar gelsin. Allah'ım maddi ve manevi ruhsal konuda onları korusun, yardımcı olsun. Kim benimle konuşmak isteyip yolları engelleniyorsa bu ateşte yakıyorum. Yolumuza taş koyana, bizi birbirimizden uzak tutana, kalbinize gönlünüze vesvese sokan şeytanın şerrinden Allah'ım sana sığınıyorum. Allah'ım sana sığınıyorum. Allah'ım sana sığınıyorum. Kendi nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Her zaman söyleyin, bu çok güçlü bir niyettir. Allah'ım kendi nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Ben sizleri metafizik saldırılardan kurtarabilirim. Sizleri her zaman kötü ruhlardan, ne bileyim büyülerden, cinlerden kurtarabilirim. Ben bir tek arkadaşlar sizi kendinizin nefesinizden, nefsinizden kurtaramam. Ona siz hükmedeceksiniz. Sadece bu niyetle Allah'ım şeytanın şerrinden sana sığınıyorum. Allah'ım şeytanın şerrinden sana sığınıyorum. Kendi nefesimin şerrinden sana sığınıyorum. Mayer isminin ışık görevlilerine sesleniyorum. Mayer isminin ışık görevlilerine sesleniyorum. Bana gel, bana yardımcı ol. Bana gel, bana yardımcı ol. Bana gel, bana yardımcı ol. Bütün bedenimizde, kanımızda, canımızda herhangi bir negatif enerji varsa Allah'ım bu ateşte yakmayı niyet ediyorum.
Ve senin huzuruna alnı açık, tertemiz, iyi niyetle gelmeyi niyet ediyorum. Kim şu an dardaysa, üzüntülüyse, kaybı varsa Allah'tan sabır dileyerek onların gönlüne Allah sevgisinin gelmesini istiyorum. Seyit soyumun ışığı onlara gelsin. Onların nefes ve canlarında herhangi bir sorun varsa çözülsün. Parasal ekonomi sıkıntılar bıktırdı ve tükendirdi insanları. Bu konuda Allah'ım bize bir yol açsın. Bize yardım etsin. Aç olanları, açıkta olanları unutmayalım arkadaşlar. Destek olalım. Gözünüz göre göre, kulağınız duya duya. Galyesiz kalmayın. İşlemleriniz tuttuğu zaman, benim yorumlarımdan, videolarımdan fayda gördüğünüz zaman, maddiyatınız yükseldiği zaman destek olun. Eğer Allah benim size öğrettiğim, gösterdiğim arınma ve ritüellerden fayda veriyorsa, aç olanları, darda olanları unutmayın. Aç olanları ve darda olanları unutmayın. Şu an bir niyet ettim. Size söylerken ağlıma biri geldi. Yarın kendisinin hesap numarasını isteyeceğim. Ona sizin hayrınıza, çocuklarımın hayrına yardım göndereceğim. Birden bilmiyorum gönlüme neden geldiyse. Kendisini tanımıyorum, etmiyorum. Bir kere görmüşlüğüm var. Çok şu an maddiyatı kötü. İnsanların bana verdiği hakkı her zaman ister asistanlarım olsun, ister yakınlarım olsun, ister ihtiyaç sahipleri olsun, isterse de böyle Allah'ım gönlümüze düşürsün, getirsin, getirsin gönlümüze. Eğer maddiyatı yükseliyorsa ritüelle, arınmayla onlar da tek başına yemesinler parayı. Para paylaşınca yükseliyor, çoğalıyor. Umarım yorumlarım size fayda etti. Ne kadar fayda etti bilmiyorum. Ama bırakacağım şu an yayını. Zaten yayın açtığım dakikadan bu yana. Bakın yayın açtığım dakikadan bu yana. YouTube benim sinir sistemimle oynadı. Sizin haberiniz yok. Sadece ben ayakta duruyorum. Kendimi sinirli göstermiyorum. Kendimi üzüntülü göstermiyorum. Olmaz bana. Ben böyle pozitif duracağım. Hiçbir şey yokmuş gibi davranacağım. Ama burada sinirimden dişim dişimi sıkıyor. Niye bilmiyorum. Yarın sosyal medya uzmanımla bir konuşayım. Ne var, ne derdi var. Millete niye gitmiyor bu yayın? Sizler de abone olmayı ve yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın yayınları ki yayınlar kimin ihtiyacı varsa ona gitsin, ona destek, ona yardımcı olsun. Tamam mı? Ben size, siz bana dua edelim. Birbirimizi dualarla tutalım.
Umarım arkadaşlar, umarım öngörülerim faydası olacak. Öpüyorum hepinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Lütfen yorum bolca yazın ki bu aktifsizlik, pasiflik olan YouTube'da sıkıntı ne varsa çözülsün. Öptüm hepinizi. Yayının devamını yarın devam edeceğim. Tamam mı? Burçların devamını yarın yapacağım. İletişimde kalalım, abonelikte kalalım ve bildirimler açık. Tümünü butonunu basalım. Yarın devam edeceğim.